Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Tatlıpınar Enerji Üretim hissemizle beraberiz. Arkadaşlar elli üç nokta altmış T L seviyesine gerilemiş durumda, yüzde beş nokta on üçlük bir geri çekilme mevcut. Arkadaşlar şimdi İz Enerji'de de gördüm. Tatlıpınar Enerji'de de bunu görüyorum. Ee, burada öğlen saatlerinde mi? Aynen on dört otuz civarlarında bir yükseliş olmuş. Galiba e, bilmiyorum yani nedenini bilmiyorum gerçekten. Bu tarz bir yükseliş olmuş arkadaşlar. Bu tarz bir yükselişten sonra yani iki direnç seviyesinde aşmış. Yaklaşık olarak elli dokuz seviyelerine gelmiş. Güzel. Fakat ama e, BIST'teki bu olumsuz seviyelerle arkadaşlar, olumsuz düşmelerle beraber Tatlıpınar Enerji de bundan galiba etkilenip yüzde beş nokta on üçlük bir geri çekilme yaşamış. Alttaki grafiğimiz bu şekilde açık kırmızı ve kendini eksi anlamda bayağı bir geri çekmiş durumda arkadaşlar. İndikatörün durumu bu şekilde. Ortalamalar burada kırılmış, kırmızı üste çıkmış. Onu da hatırlatmakta fayda var. Artık destek olarak elli üçü, direnç olarak da elli beş nokta kırk beşi sizlere söylemek istiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.